Sevgili arkadaşlar, çok kıymetli yönetim kurulu arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugüne kadar teşkilatın çatısı altında çok güzel şeyler, çok anlamlı toplantılar yaptık. Ve toplantılarda çok iyi şeyleri gerçekleştirdik. Maalesef bugünkü toplantı biraz da buruk ama her zamankinden daha gururlu olacak. Partimizin kuruluşundan itibaren buradayım. Bugünden sonra olmaya devam edeceğim. Bizler İlkadım İlçe Teşkilatı olarak partimizin kuruluşundan itibaren mücadele veren bir ekibiz. Şu anda ben ve arkadaşlarım yıllardır süren bir çabanın, bir emeğin devamı ve mihenk taşları olarak burada görevimizi sürdürmekteyiz. Ülkenin aydınlık bir geleceğe ulaşması için her birimiz ailemizden, zamanımızdan, çocuklarımızdan, rızkından ayırdıklarımızı ve teşkilata bu şehre verdik. Vermeye devam ediyoruz. Yadsınamaz bir gerçeklik olarak benim ve arkadaşlarımın İlkadım'da partinin her aşamasında emeği, her sokakta izi vardır. Uzun süredir yönetimsel bazda olan sıkıntıları kol, kol kırılır, yen içinde kalır diyerek kendi içimizde konuşsak dışarıya aksettirmemeye çalıştık. Uyarılarımızı yaptık. Muhtemel kötü sonuçları engellemeye çalıştık. Ancak bugün başarılı olmadığımızı anlamış bulunmaktayız. Bizler 27 Kasım'da muhteşem bir kalabalıkla İlkadım için önce arz eden tüm kalabalıkların eşlik ettiği bir kongre ile demokratik bir seçim yaparak iş başına geldik. Ancak Ocak ayında Genel Başkanımız Meral Akşener'in katılımıyla gerçekleşen ilk kongresinde dahi mevcut il başkanı Samsun için en ufak sayılacak küçük bir salonda salonu dolduramamıştır. Biz salonun ortasından tribünlere dağıldık ki görüntü kalabalık görünsün. Böyle başarısız bir il başkanı ile beraber yürümemizin mümkün olmadığını farkına vardık.
Bizler İlkadım İlçe Teşkilatı olarak Genel Başkanımızın İlkadım'da gerçekleştireceği her programda harika organizasyonlar yaptık. 57 vilayetten büyük ilçenin teşkilatı olmanın haklı gururunu ve onurunu her zaman yaşadık. Üzerimizdeki sorumlulukla her gün vatandaşlarımızın elini sıktık. Genel Başkanımızı, partimizi kapı kapı dolaşarak anlattık. Teşkilatımız il ile çok büyük organizasyonlar yaptık. 61 mahallemize, birçok vatandaşımıza yardım ulaştırdık. Ülkemizde yaşanan felakette tırlarla yardım göndererek depremzedelere el uzattık. Bugün teşkilatlar için gecesini gündüzüne katması gerekenler sırf koltuk sevdası. Türkiye'de 57 vilayetten büyük, her seçimde Türkiye ortalamasından yüksek oy alan bir teşkilatı görevden aldırmak için yolları aşındıran bir il başkanı vardır. İlçe Başkanı Hasan Aksoy'un kişisel ego ve ihtiraslarının partiyi Samsun'da iyice küçülttüğünü ve sıkıştırdığını üzülerek söylemek durumundayım. Siyasi temayüllerden uzak bir şekilde Samsun'un tüm ilçelerini istişareden uzak bir anlayışla dizayn etme çabası durdurulamaz bir noktaya getirmiştir. Gelinen il başkanlığının, il divanı, il yönetiminin de habersiz olarak ilinde dahil, il yönetiminin çoğunluğu da dahil, her seçimde oyunu bir önceki göre artmış İYİ Parti'nin sahip olduğu en büyük belediyenin kazanılmasını sağlamış. Bölgenin, hatta ülkenin en organize, en güçlü ilçe teşkilatlarından birini siyasi çıkarları uğruna görevden alınması için uzun süredir genel merkezin kapısını aşındırdığını öğrenmiş bulunmaktayız. Uzun süredir duyduğumuz ve kondurmak istemediğimiz yaklaşım ilçe başkanı olarak beni ve teşkilatımı derinden üzmüştür. Çoğumuzun kurucusu olduğu bu teşkilatta her zaman hukukun, demokrasinin üstünlüğüne inandık. Bu nedenle bu saatten sonra bizler için görev bırakmamızın, görevden alınmamızın veya devam etmemizin bir kıymeti harbiyesi kalmamış demektir. Bizler kardeşlik hukuku ülkenin geleceği için toplanmış iyileriz. Tek bir arkadaşımızı Bile birilerinin itirazlarına kurban ederek yolumuza devam etmek onların sandığı gibi aklımızın ucundan bile geçmez. Hep birlikte geldik, hep birlikte gideriz. Biz şuyu vukuundan beter bu dedikoduların artık partimize zarar verdiğini görüyoruz. Bu nedenle arkadaşlarımla hep birlikte ilçe yönetimi olarak istifa ediyoruz. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet, müsavat, meşveret. İYİ Parti İlçe Başkanı Murat Genç.
Soru sorabilir miyiz?